Tamam. <laughs> İlk de düşürecek, ilk de düşürecek, ilk de düş.
Abdullah düşürdü. Abdullah düşürdü.
Abdü, Abdullah düşürdü, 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 düştü,
Düşürdü. Abdullah düşürdü.
Aha Zeyno.
düştü. Bak düştü, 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 düştü.
Abdullah düşürdü. Abdullah düşürdü.
Yapamayacaksın, düşüyor.
Yok, düşürmedi.
Ah.
Hadi Zeynep düşürdü.
Düşürdü, Zeynep, düş.
Zeynep düşürdü. <laughs>
Aynen.
Zeyno,
Düşürmedi.
Ha.
ooo Zeyno. Zeyno kızını üttü senin kocaman.
Abdullah düşürdü.
Düşürmedi.
Hadi Zeynep düşürdü.
Ne yapıyorsun?
Zeynep düşürdü.
İzleme. Ya.
Zeynep düşürdü.
Allah yarabbim şükür yarabbim çok şükür.
Baba oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Oo. Abdullah düşürdü.
Düzgün koy.
Abdullah düşürdü.
Düşürdü.
Abdullah düşürdü.
Abdullah düşürdü. Aa bak düştü düştü düştü.
Abdullah düşürdü. Düşürmedi. Hadi Zeynep düşürdü. Oh, çok çabuk oldu ya.
Ben de diğerlerini uyandırıyorum canım.
Zeynep iyi oynuyor ha.
Tamam, tamam.
Abdullah.
Zeynep bu işin şeyi olmuş artık.
Canım diğerlerini uyandırıyorum ben.
Kurdu olmuş. Abdullah düşürdü.
Tamam.
Abdullah düşürdü.
Benim alacağım yerden alıyor bu.
O kurtardı Abdullah. Aa, şimdi Zeynep düşürecek.
Aynen aynen kesin düşürür.
Zeynep düşürdü.
Canım çocuklar.
Zeynep düşürdü.
İnşallah düşürür abi.
Dur. O düşürmedi ya.
Belki koyarken düşecek.
Peynirli sandviç.
Burası sıkıntılı.
Abdullah düşürdü. Abdullah
Düşürdü.
Peynirli
düşürdü.
Düştü.
sandviç yapıyorum
Düşmedi.
Öyle koymayacağım.
zaten.
Hadi Abdullah düşürdü.
Ben mi? Ya.
Yok, Zeynep düşürdü.
Koyacağım hiçbir yer kalmamış. Ben senin yaptığını yapıyorum al.
Zeynep düşürdü. Tamam, fark etmez. Hadi Abdullah.
Umurumda değil.
Şimdi Abdullah düşürdü.
Uyan hadi uyan. Peynirli sandviç.
Abdullah düşürdü.
Düştü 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 düştü.
Zeynep düşürdü. Hadi.
Uyan uyan.
Zeynep düşürdü.
De, düşürdü.
Zeynep <laughs>
Zeynep düşürdü.
Aa.
Zeynep düşürdü.
Zeynep düşürdü.
Zeynep düşürdü.
Zeynep düşürdü. Zeynep düşürdü.
Aha mükemmel bir yer buldum.
Düşürdü. Zeynep düşürdü.
Düşür.
Düşürdü. Zeynep. Oo, düşürmedi lan.
Uyan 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 uyan.
Abdullah düşürdü.
Bu video bir, bir saat sürer.
Ne oluyor? Bu çocuğu duyarsa beni
Yo, düşecek. Abdullah düşürdü. Yo, düşürmedi.
Canım şunları uyandırın.
Zeynep düşürdü. Zeynep düşürdü.
Düşür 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 düşür.
Düşürdü, düşürdü, düşürdü. Aa düştü. Aa düştü. Aa düştü.
Hayır. Düşerse de onun üstüne.
Düştü. Düşmedi lan. Oo.
Buraya koyayım da
Hoplama ya.
Hadi Zeynep,
dengelensin.
Çocuklar uyanın hadi okula gitme saatiniz.
Abdullah düşürdü, şimdi düşürecek. Oynuyor. <laughs> Oynuyor.
Oynayamıyor.
Abdullah düşürdü.
Kameraman kilitlendi.
Peynirli sandviç.
Abdullah düşürdü.
Ben sonra nereye düşürsem bakayım.
Peynirli sandviç.
Bak Zeynep kendine yer arıyor şimdi.
Uyan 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 okula
Oraya kendine yer bulamayacaksın.
Aa, ben nereye koyacağım buldum.
gideceğiz. Uyan uyan uyan
Ona el attıysan gitti. Bak o gitti, o gitti.
Aa, sallanıyor ha.
uyan.
Gitti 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 gitti
<laughs> Abdullah düşürdü.
Gitti, o gitti.
gitti gitti.
Abdullah düşürdü. Oo, düşürmedi ha.
Uyan uyan.
Daha koyarken bak.
Burada hile var.
Yok, bir şey yap, bir şey yapma, bir şey yapmadı.
Ne oldu baba?
Zeynep düşürdü.
Düşürdü.
Zeynep düşürdü.
Okula gidiyor, okula gidiyor.
Zeynep düşürdü.
Gidiyor. Tamam baba.
Zeynep düşürdü.
Gidiyor. Zeynep.
Zeynep düşürdü.
Gidiyor. Gidiyor Zeynep gidiyor.
Zeynep düşürdü. <laughs> Zeynep düşürdü.
Zeynep gidiyor. Zeynep gidiyor.
<laughs> Düştü. Düştü.
Zeynep gidiyor.
Düştü.
Gidelim.
Oo, düşürmedi lan.
Küfretme bakayım sen de kameraman.
Hadi.
Yapamaz.
Düşürüm ya.
Abdullah düşürdü.
Kilitlendi. Kilitlendi.
Zeynep Abdullah düşürdü.
Uyan!
O çok sabit
Da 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 da
Hadi.
ya.
da. Elimi yüzümü yık.
Ah düşecek, düşecek,
He?
Abdullah düşürdü.
düşecek, düşecek.
Oo, çok güzel.
Bu bir hile yaptı
Uyan kızım uyan uyan.
Hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey yapmadı.
ya bence.
Hiçbir şey yapmadı.
Günaydın herkese.
Zeynep düşecek, Zeynep düşecek.
Düşürecek.
Bağırma.
Zeynep düş.
Zeynep düşürdü.
<laughs> Abdullah kazandı.
Ama
Oley.